Ganipara nokta com kullanıcılarına e-ticaret platformu sağlayan bir yazılım servisi. E-ticaret yapmak isteyenler Ganipara platformunu kullanarak ücretsiz bir şekilde e-ticaret mağazası açabiliyor ve ürünlerini satabiliyor.
Bugün e-ticaret e, Türkiye'de çok canlı bir sektör ve e, e-ticaret alanında girişim yapmak isteyen birçok e, kullanıcı var Türkiye'de. Özellikle Türkiye'deki internet kullanıcı sayısının artmış olması ve bunun e, artan bir trend içerisinde olması çoğu insan için e, cezbedici bir özellik. O yüzden e, kullanıcılar, daha doğrusu girişimciler e-ticaret üzerine girişimler yapmak istiyorlar. Ancak bugün e, bir e-ticaret sitesi açmak kolay değil. Çünkü bunun için e, bir yazılımcıya ihtiyacınız var, e, platforma hakim olmanız gerekiyor. Biz Ganipara olarak bunları kolay bir şekilde kullanıcılarımıza sunuyoruz. Bugün e-ticaret sitesi açmak isteyen herhangi bir kullanıcı gelip web sitemize kayıt olup kendi mağazasını açıp ürünlerini listeleyip hızlı bir şekilde satışa başlayabiliyor. Bu da e-ticaret alanında girişim yapmak isteyenler için bence oldukça güzel bir özellik ve kolaylık diye düşünüyorum. Ganipara'nın diğer kurucu ortağı Bora Ünal, kendisi benim abim. E, bu işe başlamadan önce e, aslında bu proje bizim yıllardır kafamızda vardı. Ama e, Türkiye'nin belli bir noktaya gelmesini bekliyorduk. İnternetteki kullanıcı sayısının belli bir noktaya gelmesini, daha doğrusu arz ve talebin belli bir noktada kesişmesini istiyorduk. Ee, ilk düşündüğümüz yıllarda internetten ürün satmak isteyen o kadar çok insan yoktu. Ee, ama şu anda herkes internetten bir şey satmak istiyor. Ee, biz bunun zamanı olduğunu, şu anda olduğunu düşündük ve Kasım ayında, geçtiğimiz yılın Kasım ayında, iki bin on iki Kasım'da projemize başlangıcı verdik. E, projeyi geliştirmemiz belli bir zaman aldı şu açıdan. Aslında biz Kasım ayında açıldığımızı söylüyoruz ama projenin çalışmalarına bir önceki senenin Ocak ayında başlamıştık. Yani yaklaşık e, Aralık ayında yaklaşık dokuz on aylık bir e, geliştirim süreci oldu. E, bu sürede e, çeşitli kullanıcı kitlesiyle e, projemizi de denedik, test ettik ve onlardan e, geri dönüşümleri alıp daha olumlu bir hale getirmeye çalıştık.
on beş yıldır profesyonel olarak girişimcilik yapan Berkay Ünal, Ganipara nokta com'u kardeşi Bora Ünal ile ortaklaşa kurmuş. Yeni bir iş kurmak isteyenlerin en az iki kurucu ortağa sahip olmalarını tavsiye eden Ünal, girişimcinin her konuda uzman olamayacağını, dolayısıyla farklı meziyetlere sahip bir ortağın avantaj yaratacağına inanıyor.
Benim girişim, bugün girişim yapmak isteyen herkese tavsiyem e, özellikle Türkiye şartlarında minimum iki tane kurucu ortağa sahip olmaları. Çünkü gerçekten bir kurucu ortakla bu işi yapmak oldukça zor. E, Projenin çeşitli aşamalarında moraliniz bozulabiliyor, demotive olabiliyorsunuz. Ya da her konuda uzman olamazsınız. Uzman olacak birilerini arıyorsunuz. O konuda o zaman işte yanınızda bir diğer kurucu ortak varsa ve farklı meziyetlere sahipse, ki en önemli kriterlerden bir tanesi o, o zaman ben o projenin başarılı olacağını inanıyorum. Bizim için de böyle. Ee, Bora ile ben e, kardeşiz ama farklı meziyetlere sahibiz ve e, zamanı geldiğimizde birbirimizi çok iyi destekleyebiliyoruz. O yüzden projemizi bu noktaya kadar getirebildik.
Berkay Ünal, iyi bir takım kurmanın ve projeye inanmanın girişimciliğin zor tarafları olduğu düşüncesinde.
Girişimci olmak şu açıdan zor. Özellikle Türkiye şartları içerisinde e, girişim sahibi olduğunuz zaman biz daha çok teknoloji bazlı bir girişim şirketiyiz. E, takım kurmakta oldukça zorlanabiliyorsunuz. E, iyi bir takım kurmak, takım ilişkilerinin iyi bir şekilde tutulması oldukça zor. E, çünkü e, bu sektörde çok büyük firmalar var ve bu firmaların da yazılımcı ihtiyaçları oluyor. Dolayısıyla o yazılımcıların sizi tercih etmesi, güzel bir takım kurmanız oldukça zor. Girişimcinin diğer zor yanlarından bir tanesi inanmaktır. E, projeye inanmanız lazım. E, tabii burada çok ince bir çizgi var. E, yıllarca projeye inanıp da e, projenize aşık olup e, yıllar sonra gerçeğin farkına varabilirsiniz. Aynı zamanda inanıp biraz da işte yanınızdaki o diğer co-founder'ın ya da kurucu ortağın acaba doğru yolda mı gidiyoruz sorusuna da kulak verebilmeniz gerekiyor. Girişimcinin zor yanları bunlar ama ben herkese girişimci olmayı tavsiye ederim. Benim girişimciliğim ilkokul dördüncü sınıfta başladı. Ee, mendil satıyordum, sokak mendili, yani babamın eczanesinden alıp yan tarafta satıyordum. O zamanlar çok hoşuma gitmişti ve doksan sekiz yılında kurmuş olduğum ilk şirketten beri yaklaşık on beş yıldır profesyonel olarak girişimcilik yapıyorum.